Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle muhabbet kuşunun konuşma belirtileri hakkında e, konuşacağız. Şu anda gördüğünüz gibi e, konuştuğumu dinliyor, yani ağzımın içine kadar falan giriyor hayvan. Konuşma belirtileri şu şekilde olur. Direkt konuyu uzatmayalım. Uzatmayayım. Uzatmayalım dedim. Uzatmayayım. Ee, cıkır cıkır böyle sesler çıkartıyorsa, vıcır vıcır vıcık vıcık sesler çıkartıyorsa, böyle kafasını sallıyorsa, e, zaten videoya da koyacağım aralara. Ay kameranın üstüne çıkma bak, seni çekemem ama. Vıcık vıcık böyle kafasını yukarı aşağı sallıyorsa, işte sizi dinliyorsa, ağzınızın içine kadar giriyorsa vesaire, konuştuklarınızı dinlemeye çalışıyorsa, siz konuştuğunuz zaman susuyorsa, öylece size odaklanıyorsa bu konuşma belirtileridir arkadaşlar. Ve konuşturmaya çalıştığınız zaman hayvanı mesela e, sizi dinlemeyebilir. İlk aldığınız zaman hayvan sizi dinlemeyebilir. Hmm, size adapte olmayabilir. Başka şeylerle de ilgilenebilir. Ama siz pes etmiyorsunuz. Sürekli kelimeyi tekrar etmeye, öğreteceğiniz kelimeyi tekrar etmeye devam ediyorsunuz. Mesela ben cici kuş kelimesini e, öğretmeye çalışıyorum hayvana. Sürekli de cici kuş, cici kuş, cici kuş diyorum. Hatta bugün, bugün değil de hatta iki üç gündür cici diye sesler çıkartmaya başladı. Yavaş yavaş konuşmayı söküyor. E, cici diye sesler çıkartmaya başladı. Hani birkaç sefer duymuştum. Acaba ben mi yanlış duydum vesaire diye. Bu sefer de kayda aldım. Yan-, yanlışlıkla normal rastgele video çekiyordum hayvana. Videoya çekiyordum hayvanı rastgele. Baktım işte cici dedi yani kamerada da kay- <laughs> kameraya da kaydetti. Yani bugün zaten kayda girmeden önce de birkaç sefer cici dedi yani. Cici kelimesini daha rahat söyler. Kuş kelimesi biraz daha e, insancıl olduğu için mesela cici kelimesi kuş dilinde, kuş diline biraz daha yatkın ama kuş, cici kuş, işte o kuş kelimesi biraz daha zorluyor hayvanlar. Omzuma atla. Hı, aferin oğlum.
Mesela ne zaman konuşur muhabbet kuşları? Bunu anlatayım size. Bakın elime geliyor. İlla dinleyecek yani. İlla dinleyecek. Bakın normalde ilk aldığım zamanlar omzumdan aşağı inmiyordu. Şimdi bu, bu şekilde parmağıma konduğu zaman dudak hareketlerimi daha iyi tek, daha iyi görüyor. Ve daha iyi dinliyor. Böyle kafasını eğiyor falan. Sadece bana odaklanıyor ben konuşurken, değil mi oğlum? Bazen e, konuşuyorum falan böyle telefonda. Öyle bir odaklanıyor, dinliyor ki beni. Ağzımın içine falan girmeye çalışıyor hayvan. Yani konuşma belirtileri bu şekilde arkadaşlar. Hayvan ne zaman konuşur? Onu ona geçelim. Muhabbet kuşları ne zaman konuşur? Muhabbet kuşları mesela yüzlük bir kuş, konuşma konusunda yüzlük bir kuş. Bak benim kuşum insan insancıl konusunda yüzlük bir kuş. Avuca geliyor, size alışıyor işte. E, yabancı birisi geldiği zaman biraz tanımaya çalışıyor. Ondan sonra o yabancı kişiyle oynamaya devam oynuyor, oynamaya devam ediyor. Mesela benim yeğenlerim geldi. Yeğenlerimle oynuyor ediyor. Yani biz problemimiz yok o konuda. İn, insancıl yaklaşma konusunda, insandan korkmama konusunda yüzlük bir kuş. Zeki de bir hayvan ama e, konuşma konusunda yüzlük bir kuş değil. Yüzlük bir kuş konuş, konuşma konusunda nasıl olur? Size alıştıktan sonra, yani bir haftalık bir süreçte, ortalama bir haftalık süreçte hayvan size alıştığı zaman öbür, yani hayvan size alıştı, konuşma eğitimine başladınız. Başladığınız andan itibaren bir hafta içinde konuşuyor. Papağan gibi şakır şakır konuşan muhabbet kuşları var. Bakın e, daha da çok yaklaştı, beni dinlemeye dinliyor hayvan. E, papağan gibi şakır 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 konuşur. Bir hafta içinde, bakın bir hafta içinde yüzlük bir muhabbet kuşu, yani yüzlük kon-, kon-, e, konuşma kabiliyeti yüzlük bir muhabbet kuşu bu şekilde olur arkadaşlar. Benim bundan önceki bir kuşum vardı. Ee, hayvan bir senede konuşmaya anca çözdü. Bir sene bakın. Yine böyle yavru, bundan biraz daha büyüktü. O kadar yavru almamıştım. üç aylık falandı ben onu aldığım zaman. Bir senede konuşmaya zor çözdü. Ya bunda benim bir hatam var mı yok mu bilmiyorum ama bir senede anca konuşmuştu hayvan. Ben pes etmedim, devam ettim. Sürekli yine cici kuş kelimesini öğrettim. Hayvan cici kuş e, kelimesini söylemedi de direkt söylediği kelime şu şey kelime değil de direkt ıslık çalmayı öğrenmişti. Yani bu da böyle bir şey arkadaşlar. Yani konuşma belirtileri bu kadar. İşte bu burada havuzumuz var. İşte banyo yaptırmaya alıştırıyorum hayvan. Banyo yaptırmaya alıştırıyorum hayvanı. Değil mi oğlum? Hop, kaç bakalım.
Şimdi orayı gördüm ya. Su arıyor orada. Bazen e, bugün yulaf sermiştim. Rahat rahat hayvan yulaf yesin diye. Zaten masanın üstü falan battı. Kusura da bakmayın, biraz dağınığız. Al bakalım, bak burada bir tane şey kalmış. Tohum kalmış. Al. Şşt, gel al al al. Aferin oğlum. Yani konuşma belirtileri bu şekilde. Gördüğünüz gibi dudak hareketlerimi ve ağzımı ağzımın içine bakıyor hayvan. Ee, beni takip ediyor. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani konuşma belirtileri bu kadar. İşte konuşmaya çalışıyor. Bir konuşma çabası var cingözümüzün. İnşallah e, konuşurken de videoya çekerim. E, videoya çekerim. Konuşurken de sizlere sunarım. Bir maşallahınızı alırım. Bir maşallah deyin yani videonun da ortasında veyahut da sonlarına, ortası değil ya, sonlarına yaklaştım artık videonun. <laughs> Hmm. Bir maşallahınızı çekin de hayvana nazar değmesin. Ya arkadaşlar demem o ki yani şimdi siz benden av videoları falan istiyorsunuz ama e, ağzımın içine gir. Ah. Hı, hı. <laughs> Siz benden av videoları falan istiyorsunuz ama malum yani herkesin sıkıntıları var ve e, ülkenin durumu da belli. Fiyatlar konusunda, ekonomi konusunda. Bunu, bunları konuşmamıza gerek yok. Çoğu kişi zaten bunu dile getiriyor. Benim konu, ekstradan konuşmama gerek yok. Yani kuş, hayvan, hayvanları sevin arkadaşlar. Yani mesela insanlara değer veriyorsunuz. Ee, değer veriyorsunuz, sevgi veriyorsunuz. Yani bunu sadece kız arkadaşı olarak algılamayın yani. Bir arkadaş olarak da algılayın. Mesela e, bir çocuğu çocuk olarak da algılayabilirsiniz. Bir çocuğa da bakıp büyütebilirsiniz. İnsanoğlu, kendime de katıyorum işin içine. Nankörüz kardeşim. Yani bu kadar <laughs> basit yani. Ama şimdi bir hayvana sevgi gösteriyorsun. Mesela ben bu hayvan beni görsün. Çıldırıyor ya, uyumamak için elinden geleni yapıyor. Geçen de sabahladık. Oynuyoruz ya beraber. Sabahladık yani. Siz şimdi bu hayvanı ne yapıyorsunuz? Yemini veriyorsunuz, suyunu veriyorsunuz. Tek istediği şey sevgi. Sevgi, sevgi. Siz bu hayvana sevgi gösterdikçe o size daha da fazla sevgi gösteriyor. Size aşık oluyor. Size bağlanıyor yani. Sizsiz yapamıyor bu hayvan. Yani bu şekilde sizi belirliyor, sizi arkadaş olarak, sizi sevgilisi olarak görüyor.
Sizi taklit etmeye çalışıyor. Bir çabası var. Emek veriyorsunuz ve emeğin karşılığını alıyorsunuz hayvandan. Ama insanlar öyle mi? İnsanlara emek veriyorsunuz. Bir çaba gösteriyorsunuz. Değer veriyorsunuz. Sevgi gösteriyorsunuz. Ama o siz insan e, nankörlük yapabiliyor. Ama hayvanlarda bunu göreme- göremezsiniz. Yani hayvan deyip de bir köşeyi kestirip atmayın. Hayvanlar insanlardan daha merhametli, daha sadık. Yani sadece bunu söyleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Ha bu arada sizi seviyorum derken e, şunu demiyorum yani. Yapmacık bir şekilde sizi seviyorum demiyorum. Gerçekten sizi seviyorum. Benim küçük bir kitlem var. Fazla izlenmeyen bir kitlem var. Ama ben kitlemi seviyorum. Gerçekten harbi adamlar beni takip ediyor ve böyle de kalmasını istiyorum yani. Delikanlı adamlar gelsin. Gerisiyle toksiklerle işimiz yok. Yani kısacası şerefsizlerle işimiz yok. Sadakatsizlerle de işimiz yok. Cingöz gibi sadık arkadaşlar gelsin. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Harbiden gerçekten çok seviyorum. Yorumlarınızı eksik tutmayın. Desteklerinizi es- e, eksik tutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.